Lehül mülkü kelimesinde ise ne diyor bu Cenab-ı Hak? Etmemizi tavsiye ettiği duada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in de vasıtasıyla Allah'ın adıyla Allah'tan başka ibadet edilecek hiçbir ilah yoktur. O birdir, onun hiçbir şeriki yoktur. Ve sonra ne geliyor? Mülk umumen ona aittir. 1, 2, 3, 4. kelimede lehül mülkü. Şimdi bunun meali şu şekilde. Yine Bediüzzaman Hazretleri önce mealini veriyor. Ondan sonra açıklamasını, tefsirini yapıyor. Ondan sonra da bizim asrımıza bize bakan müjdelerini, bize bakan yönlerini, faziletlerinden bahsediyor. Yani mülk umumen onundur. Lehül mülk. Sen hem onun mülküsün. Kime aitiz biz? Kim yarattı bizi? Cenab-ı Hak. Hem memlukusun. Peki kimin hizmetinde, kimin emrinde çalışıyoruz? Onun. Hem mülkünde çalışıyoruz. Peki neredeyiz biz? Hangi kainatta, hangi dünyada, hangi mülkün içerisindeyiz? Kendimize ait olan bir yer olmadığı gibi Allah'tan başka ait olan hiçbir yer de yok. Yani hem onun mülküyüz, hem onun emrinde çalışıyoruz, hem de onun mülkünde çalışıyoruz. Şu kelime şöyle şifalı bir müjde veriyor ve diyor. Peki neymiş bunun verdiği müjde? Ey insan! Sen kendini kendine malik sayma. Tamam, saymayalım. Yani nefis saydırmak istiyor ama peki bunun müjde yönü ne? Saymayalım, tamam. Çünkü sen kendini idare edemezsin. Yani insan evini yönetir. Evin içindeki hakim belki işte şekle göre değişir. Veya apartman yöneticisidir, apartmanı yönetir. Muhtardır, köyünü, mahallesini yönetir. Öyle belediye başkanı, kaymakamdı, valiydi gider. Başbakana, cumhurbaşkanına kadar gider. Şimdi bunları hakiki manada yönetebilmesi için bir sürü ortaklara ihtiyaç var, değil mi? Üçüncü kelimede Cenab-ı Hakk'ın hiçbir ortağı olmadığı şeyinde bahsinde bunu uzun uzun açıklamıştık. Ama aslında insan bunları yönetiyor ama bir düşünebilsek, nasıl ki maddeler atomdan yapılıyor, insan vücudu hücrelerden oluşuyor. İnsan sadece bir tane göz hücresine, bir tane deri hücresine, bir tane kemik hücresine, bir tane kanından geçen bir tane al yuvara, bir tane ak yuvara acaba söz geçirebiliyor mu? Hani diyor ya bütün dünyanın hakimi, bütün ülkenin sahibi, bütün her şeyin yöneticisi diye. Sadece gözle görülemeyen bir mikroba söz geçirebiliyor mu? Bir tane bakteriye, onu hasta eden hayvana, hayvancıya veya çeşitli görüşlere göre bitkiciye söz geçirebiliyor mu? Sözünü dinlettirebiliyor mu? Kendini bile idare edemiyor, değil mi? O yük ağırdır. Onu yönetmeye, onu idare etmeye çalışma, yapamazsın sen. Ağırdır. Kendi başına muhafaza edemezsin. Belalardan sakınıp levazımatını yerine getiremezsin. Hep söylüyoruz. Bir anlığına Cenab-ı Hak sadece bir dakikalığına vücudumuzun yönetimini bize vermiş olsa.
Hangi damarın nereden geçtiğini bilmeyi bırakın, hangi hücre ne zaman bölünecek, ne zaman çoğalacak, ne zaman tekrar rejenerasyona yenisi gelecek, ne zaman hücreler programlı olarak ölecek, ne zaman diğer hücrelerle bağlantı kuracak onlardan bile haberdar değiliz. Nasıl olduğunun belki varlıklarından bile haberdar değiliz. Ki kalktık bunların tamamını muhafaza etmeye, idare etmeye ve levazımatını da yerine getirmeye çalışacağız. Öyleyse beyhude ıstıraba düşüp azap çekme. Bu insana büyük bir azap verir değil mi? Bir dakikalığına insana verilmiş olsa kendi bedeninin yönetimi, bir dakikayı bırakın bir an bile insan mahvolur ya. Yani gece uykumuzdaki solunum sistemimizin çalışmasından, sindirim sistemimizin çalışmasından, dolaşım sistemimizin çalışmasından bile haberdar olmadığımızın en büyük kanıtı. Çünkü uyuduğumuz zaman şuurumuz kayboluyor. Eğer biz yönetiyor olsaydık uyuduğumuz zaman bütün vücut durmuş olması lazım. Duruyor mu peki? Yok. Gayet mükemmel bir şekilde işlevine devam ediyor. Mülk başkasınındır. O malik hem kadirdir hem rahimdir. Kudretine istinad et, onun kudretine dayan, rahmetini itham etme. O kadirdir. İşte Üstad Hazretleri'nin burada kullandığı Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin, esmasının da alelade seçimler olmadığını farkına varalım. Kadirdir. Yani o her şeye gücü kudreti yeten kadir olan Cenab-ı Hak'tır. Bir, iki, hem rahimdir. Her şeye gücü kuvveti yetiyor ama çok güçlü kuvvetli bir insandan, mesela insanlar arasından örnek verecek olsak, merhametli olmadığı zaman, şefkatli olmadığı zaman çok iyilik göremeyiz değil mi? İnsanlara zulmeder ama Cenab-ı Hak öyle değil. Kadir isminin yanında hemen ne geliyor? Rahim ismi geliyor. Yani her şeye rahmetiyle muamele eden, her şeye şefkatle merhamet eden Cenab-ı Hak. Onun kudretine istinad edeceğiz. Arkasından rahmetini de itham etmeyeceğiz. Bu nasıl böyle oldu diye itiraz etmeyeceğiz. Görmediğimiz arkasında bir hikmet boyutu elbette ki vardır. Kederi bırak, keyfini çek. Zahmeti at, safayı bul. Şimdi bunun arkasından bir de belki gündelik hayatımıza bakan, peki bir sürü olaylar oluyor. Bir sürü hengame içinde, koşuşturma içinde, bizim de kendi hayatımız içerisinde sözümüzü geçiremediğimiz, müdahale edemediğimiz, etmek isteyip de elimizde kalan bir sürü olaylar oluyor. Onlar karşısında peki ne yapacağız? Tavrımız, takılmamız gereken o ruh hali ne olması gerekiyor? Der ki bu kelime manen. Diyor ki sevdiğin ve alakadar olduğun ve perişaniyetinden müteessir olduğun, sevdiğin ve alakadar olduğun ve görüyorsun gözünün önünde perişan oluyor. Acayip üzülüyorsun. Ve ıslah edemediğin şu kainat. Zerreden şemslere, güneşlere, aylara, yıldızlara, galaksilere kadar en mikro alemden en makro aleme kadar her şey bir yok oluş içerisinde. Gelen gidiyor, giden geri gelmiyor. Sürekli bir mahvoluş.
Sürekli ıslah edemediğimiz bir durum söz konusu. Ne yapacağız bunun karşısında? O işte o kainat senin mülkün değil. Bir Kadir Rahim'in mülküdür. Kadir Rahim. Az önce anlattığımız mevzu. Sadece Kadir olsa Rahim olmasa olmaz. Sadece Rahim olsa Kadir olsa yine olmaz. İkisi beraber olduğu zaman işte o ancak Allah'a mahsus. Mülkü sahibine teslim et. Sen uğraşma boşuna. O mülkün asıl sahibi var. Ona bırak, cefasını değil safasını çek. O hem hakimdir. Aha, ne geldi şimdi hemen arkasından? Hakim, hikmetsiz hiçbir iş yapmayan, her işinde mutlaka bir hikmet yönü olan, sen görsen de göremediğin arka cihetlerinde olsa da. Hem rahimdir, mülkünde istediği gibi tasarruf eder. Sen sana ait olan bir şeye karıştırıyor musun başka birisini? Birisi gelse sana dese ki ya bu kitabı niye böyle kullanıyorsun? Ne dersin adama? Benim ya bu kitap dersin. İstediğimi yaparım. İster yırtar parçalarım, ister altınlı yaldızlarım, en kitaplığın en üstü rafına koyarım dersin. Niye? Sana ait. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın mülkünde ya bunu niye böyle yaptı demeye hakkımız var mı? Çünkü hepimiz ona aitiz. Hiçbir şey demeye hakkımız yok. Mülk umumen ona ait. Lehül mülkü kelimesinde de dendiği gibi. İstediği gibi tasarruf eder, çevirir. Dehşet aldığın zaman peki insan tabii fıtratı gereği bir de dehşet alma durumu söz konusu. Ne yapacak o zaman? İbrahim Hakkı gibi Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler de pencerelerden seyret, içlerine girme. Pencerelerden seyret, içlerine girme. Belki bu bahsin en veciz ve en anlamlı sözü. Burada bahsimizin sonuna geliyoruz.